Adıyaman'da iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen feci kazada bir polis ve bir muhtar ağır yaralandı. Edinilen bilgiye göre Adıyaman Kahta Karayolu Hasancık Köyü yakınlarında Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Cengiz A idaresindeki otuz dört B R A altı yüz yetmiş yedi plakalı otomobil ile Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde muhtar olan Ali A idaresindeki otuz dört G I B üç yüz otuz üç plakalı otomobil kafa kafaya çarpıştı. Yol çalışması nedeniyle tek şeride düşen yolda meydana gelen kazada polis memuru Cengiz A ile mahalle muhtarı Ali A yaralandı. Kaza yerine sağlık ekipleri, jandarma ekipleri, polis ekipleri ile itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin müdahaleleri sonucunda yaralılar sıkıştığı yerden güçlükle çıkarıldı. Her iki yaralı yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu, hastanede yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.